Serenay Sarıkaya'nın adı yine sosyal medyanın merkezinde. Bu kez nedeni bir dizi ya da reklam kampanyası değil, Marie Claire Arabia dergisine verdiği İngilizce röportaj. Son dönemde hem dizi hem moda dünyasında adından sıkça söz ettiren oyuncu bu röportajla birlikte yeniden konuşulmaya başlandı.
Röportajda kariyer yolculuğundan ilham aldığı değerlere kadar pek çok konuya değinen Sarıkaya, kendine has samimiyetiyle dikkat çekti. Kökleri olan bir kültürden geldiğini ve bunun kendisine güçlü bir özgünlük kazandırdığını vurgulayan oyuncu, Türkiye'nin modern ve cesur ruhunu temsil etmekten gurur duyduğunu söyledi. Bu sözler hayranları arasında takdir toplarken, röportajın sosyal medyaya düşen kısa bir kesiti, bambaşka bir tartışmayı da beraberinde getirdi.
İngilizce konuşma tarzı, doğal tavırları ve seçtiği favori şarkı sosyal medyada adeta elden ele dolaştı. Sarıkaya'nın Ahlelera Ahleras parçasını seçmesi, X kullanıcıları arasında hem mizah konusu hem de viral bir akım haline geldi. Kimileri oyuncunun aksanını sempatik ve sıcak bulurken, kimileri fazla kasıntı yorumları yaptı. Bu paylaşımlar kısa sürede binlerce beğeni ve yorum alarak gündemin üst sıralarına taşındı.
Marie Claire Arabia çekimi kapsamında yayınlanan fotoğraflar da en az röportaj kadar konuşuldu. Derginin konseptine uygun, sade ama iddialı tarzıyla objektiflere poz veren Serenay yine zarafetini konuşturdu. Oyuncunun stiline ve enerjisine övgüler yağdı. Birçok takipçisi bu kadın ne yapsa olay oluyor yorumunda birleşti.
Röportajın en samimi anlarından biri ise Sarıkaya'nın yakın çevresinin kendisine taktığı lakabı açıklamasıydı. Annem ve arkadaşlarım bana Seroş diyor diyerek hayranlarına küçük bir tebessüm bıraktı. Kısacası Serenay Sarıkaya bir kez daha gündeme nasıl damga vurulacağını gösterdi. İngilizce aksanı tartışılsa da doğal karizması, kültürel bilinci ve içten duruşuyla fark yaratmayı yine başardı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.